Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Yanımda Eray var. Hoş geldin Eray.
Hoş bulduk.
Bugün sihirli değnek mücadelesi yapacağız. Şimdi ikimiz de sihirli değnekle deste seçeceğiz ve V S atacağız. Hadi inşallah güzel bir deste gelir. Bu arada bu benim destem değil. Önceden de çekmeyi denedim, olmadı. Aa, güzel bir deste geldi. Fena değil.
Çok iyi bir destek geldi.
Bana da çok güzel bir deste geldi. Haydi maça geçelim.
beş yıl ol yok Clash Royale çıkalı üç yıl.
Yok kanka, beş yıldır.
<laughs> Biliyorum lan onu da esprisini diyorum.
<laughs> beş yıldır oyun. Aa, şu kart kadar şey yok var ya.
Okey.
Hadi bakalım. Bunu tutabilecek misin Eray?
Hayırlısı. Öndeki gerizekalıyı tutarsan. Şunun ne işi yaptığını bilmiyorum bu arada, cidden bilmiyorum.
Kanka o şifacı.
Yani
Yani şifa veriyor kanka her hasar vurduğunda.
ay, havaya havaya vuracak şeyim yok benim lan.
Hepsi.
Şunlar ne yapabilecek ki?
Çok şey yapar kanka onlar var ya.
Diyorsun. Ter, tersten gitmeyi denedim abi.
Aa, ne alaka?
Hadi vur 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 vur.
Çok vuruyorlar.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Tamam tamam, barbarlar.
Çok iyi abi.
Barbarlar adamdır var ya, barbarlar kadar iyi kart yok.
Şöyle bir şey yaptım. Bence çok iyi yaptım.
Abi çok güzel zehir attı.
Şuraya çekelim abi. Keşke şu şunun yerine tomruk olsaydı bu şu an bu da çok iş yapar. Şunu, şunu atalım şöyle.
Abi.
İşte bu. Güzel.
Hadi siz vurun biraz. Ama adam şimdi gelir, iksir gelecek.
Ne kadar vurabilecek ki?
Şu an çok iksir vuracak.
Bu abi vurdu ya. Ama ikisi de mi oldu?
Oğlum çok şey ya.
Çok güzel.
Şöyle gelin siz.
Şu an çok iyi oldu gibi. Vallahi kapatma.
Bence iyiyiz şu an ya. bin sekiz yüz. Yani Eray biraz daha iyi herhalde.
Aynen yani. Eşit gibi. Şöyle bir şey yapacağım abi. Biraz ibnelik olacak bu. Açık ve net söylüyorum yani.
Hmm, ne yapacaksın ki? Korkuyorum şu an. Hop. Allah.
Evet. Ama şöyle bir şey var. Benim Mega Şövalye tutacak şeyim yok. Biz de oraya vurduk ama benim Mega Şövalye tutacak şeyim yok arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var.
Ya çok vurdu ya. Çok vurdu. Şu kraliyet omuzları.
Barbarlar. Hayır zıplama zıplama. Zıplama be ya, zıplama ya.
Çok <laughs> çok iyi. Çok iyi.
Ne kadar vuracak?
Çok vuracak.
Hadi lan benden az vursun.
Ya üf ya.
Yes.
Şu an Eray çok kârda.
Bu güzel oldu.
Ama ben sağda vurdum kanka o.
Aynen o sağda vurdu. <clears throat> Şimdi
Şöyle şuraya bir şey çıkartayım. İksir golemi. Şöyle de arkasına bir şey atayım. Şifacı atayım.
arkasına şifacı için şöyle barbar barli.
Bence güzel olur ya. Hop şöyle şunu.
Tamam, o tarafta bizim birliklerimiz varken şuradan da go to the attack.
Ya şu çok şerefsiz.
Şurada zehirleyelim. Abi şu alev topu yapma ya.
Ben şuna Mega Şövalye'yi denk getirmem lazım artık ya.
Lütfen yapma ya.
Mega Şövalye'yi denk getireceğim artık.
Şuradan bir şunu çıkartalım. Şunlara tekrardan şunu yapalım.
Oha, bu golemin kuleye yılbaşını ilk defa görüyorum herhalde.
Bu arada beş tane şeyin ben cidden nedense iş yapacağını düşünüyorum.
Aa, yanlış barbarlar attım. Hayır. Ya o hayır.
Hadi vur lan. Ay bu çok güzel oldu. Bir dakika.
Maç gitti. Maç gitti maç.
Zıplama zıplama.
Maç gitti maç.
Yes. Şu an çok iyi oldu abi.
Ya çok hata yaptım.
Bir şuraya çıkayım. Bu arada beyler.
Arkadakiler çok şey.
Bu arada var ya, orada şu an ne savaşı var bilmem, onlar üçler.
Onlar diyecek zaten, ben bir tane daha atacağım hadi. Maç gitti. Helal olsun Eray, çok güzel aldı.
Eyvallah, teşekkürler. Güzel, eline sağlık.
Eray iyi aldı. Valla çok iyi oynadı.
Sağ ol, sağ ol.
Ben sonunda çok büyük hatalar yaptım.
Eğil kanka şuna. Ses gitmez falan.
Tamam.
Daha acemiyiz bro.
Evet, aynen. Yeni başladık.
Yeni.
Bir deste daha yapıyoruz şimdi ikimize.
Aynen.
Evet.
Süper.
Yeni deste oluşturalım. Çok güzel bir deste geldi gerçekten. Şu an benim var ya Eray, öldün öldün, benim en sevdiğim kartlar destesi.
Ciddi mi lan? Ne? Söyle oğlum, maçtayız.
Yani en sevdiğim değil de çok güzel bir şey. Bak çıkarttım senin için. <laughs>
Kırdıracak bir şey mi ya?
Aa dur.
Okun yok deme. Oğlum beş yüz vurdum. Güzel. Şimdi
Aa, hem de bu önüne de bu var kanka. Öyle diyeyim. Bir de şey var. Onu da çıkartmam lazım. Bir dakika.
şöyle bir şey yapacağım. Şöyle şunu vursun. E ona vursan olacak ki.
Ki
Abi hayır. Hayır hayır hayır.
onu yapmayayım, onu yapmayayım.
Of, sıkıntı.
Eray'ın çok iksiri gitti. Şu an iksiri yok.
Bir tane vurulan şey mega dalga. Hayır ya.
Bence güzel çektiğimi düşünüyorum. Bir de bende şöyle bir şey de var biliyor musun kanka?
İki tarafa da vurduk. Abi şaka mı oğlum bu? Al.
Aha yıldırım atıyor. Kıvılcım alsaydın ya bunu. Gelmiş miydi?
bin yedi yüz bin sekiz yüz. Az sağ tarafa vurmuşum. Ben şu an kendimi kârda hissediyorum. Ben sağa da vururum lan.
Ben üç taca var ya gelir öyle bir gelirim ki çünkü desem çok az. iki x'e gelince çok güzel olacak benim için.
Bende bir şey yok yani öyle savunacak. Bir şey yok. <clears throat> Evet, geliyor şu an.
Benim desem çok iyi geldi bu sefer.
Şimdi benim bunu ne yapmam lazım bilmiyorum. Keşke mızraklı goblinleri kullansaydım daha önce. Şöyle yapalım. Vurduk bir tane, güzel. Şöyle bir daha vuralım. Buna habire vurmamız gerekiyor bizim abi.
Ya şu benim için çok sıkıntı ya.
beş. Hadi lan, hadi hadi hadi, yetiş yetiş yetiş. Yetiş. Hadi.
Kıvır... Hayır.
Yes, işte bu.
Ya hayır ya.
Oldu. Bir tane de sen vur lan. Şak. Yes be.
Çok temiz savundu ya.
Çok iyi oldu bu. Sadece Tesla ve dal kabukla.
Bir de yıldırım.
Tabi yıldırım. Çekme lütfen, çekme lütfen, çekme lütfen.
Aa çok kötü çektim. Çok kötü çektim. Çok kötü çektim. Çok kötü.
Ama ondan daha çok vurduk.
Şöyle bir şey yapayım.
Bu güzel oldu benim için. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle. Hop, hop, hop. Her şeyi atalım şöyle.
Vur. Ya öf, olmuyor olmuyor.
Git dön buraya. Şak. Güzel.
Ciddi misin?
İşte bunu tahmin ettim ya. Cidden bunu tahmin ettim. Evet, geliyor tekrardan. Okey.
Hayır, zıplayayım bari zararı yemeyeyim diyecektim de. İki tane buz büyücüsü ne yapar ki? Çok merak ediyorum.
Abi bu arada ben neden tutamıyorum bilmiyorum. Tomruk çok güzel oldu. Hadi. İyi gibi.
Hı hı.
Tamam, tekrardan bir önceki taktiği yaptık. Evet. <laughs> Burada da fake, burada da fake attık.
Çekemiyorum ya.
sekiz yüz elli. Güzel. Şimdi şöyle bir yapalım. Çok tek atmasını bekledim. Neden tek atmadı fikrim yok.
Hmm, tek atamaz ki dokuz seviye.
Okay. Hem şu hem de barbar bir tane vurursa. Bir de şöyle. Bir de sen de şuraya gel.
Vurma be. Zehir.
Tutarlar mı bilmiyorum. Emin değilim.
Tutamaz bence. Tutamasın daha. Hadi.
Hayır abi nasıl?
Çok iyi. Çok iyi.
Yok ya.
Çok iyiydi.
İyi maçta, eline sağlık.
Sağ olun.
Güzeldi.
Şu an bir bir Unalar kazanıyor.
Aynen.
Şimdi bir daha maç gireceğiz. Sen bir deste daha yap Eray.
Gönder. Okey, yeni deste.
Çok saçma deste yine. Mükemmel. Mükemmel.
Oluştur. Oy çok güzel ama çok fazla ağır. Gönder.
Bana aşırı saçma bir deste geldi. Herhalde elime verecek Eray.
Gönder. Bana da kanka var ya sadece böyle atak kartlarının olduğu bir şey.
Bana hiç atak kartı yok.
O zaman pek sevmiyorum.
Aa, dev goblin varmış.
Ben nasıl biliyor musun kanka? Kraliyet, prens, kara prens. Domuzlar. Hepsi bir yana.
Oo. Kanka.
Ha.
Yapma. Yanarız.
Aa, ben bunu neden yaptım?
Teşekkür ederim.
Aa, aklım gitti bir an. Neyse o zaman şöyle bir şey yapalım biz.
Abi. Ben ne yapabilirim ki sana? Ama şeyler alıyor bizim dartlar, goblinler, arkadaki goblinler var ya yaşıyor. Aa, o ne? O ne Eray? O ne?
Kara prens.
Yavaş.
Hadi vur. Yes.
Kanka benim onu yapacak bir şeyim yok.
Vur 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 vur. Bir tane.
Çok vuracağım.
Abi bu çok iyi oldu.
Sen beni var ya elime verdin. Aldın sen beni aldın.
Ay kule aldık güzel. Ama bizim de hava savunmamız yok olsun.
Lan ne yok o minyon sürüsünü görmedik mi?
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bize bizimkini kule de vuracak.
Çok iyi. Vur oraya bir tane. Vur oraya ya. Vur ya.
Gereksiz olduğu gibi de işte. Atmasak da olurmuş gibi.
Bu maç bitti var ya, bu maç Eray'la.
Abi vuruyor.
Ya vursa ne olacak? Zaten sen bana hayatın hasarını vermişsin.
Şimdi bak bir şey yapacağım, bu iyice seni tilt edecek mesela.
Yapma bunu.
Video başladı şey, biz sustuk desteler konuştu. <laughs> Nasıl kanka?
<laughs> Olur.
Harbiden değil bak.
Abi Eray bu, ben ne yapayım ki valla.
Şöyle iksiri de ben şey, şey de diyelim.
Maç bitti.
Abi bağır biraz daha bağır.
Hmm.
Aşırı güzel ses ya vallahi var ya. Belki bitmez de işte.
Evet, şöyle bir atağa çıkalım hadi. Tahmin ettiğim şey yapacak diyecektim de yo, ne, ne saçma bir şey yaptın Eray. Abi benim ne yapayım Eray ben sana? Eray benim elime veriyor evet arkadaşlar.
<laughs> Muhammed'in bir tane atağı vardı ama karşı şunu bekleyeceğim.
Şey yap.
Hatta onu şimdi yapayım ki kulenin canı az gelip yemesiniz. <clears throat> Bekleyelim abi.
Şöyle gelsene.
Şöyle evet, beklediğim atak buydu.
Oha ama senin kanka kartın değil benim kartım var, ne yapayım?
Şöyle işte bu güzel.
Kanka bir şey söyleyeyim, bu kuleyi savunmana gerek yok çünkü bu kule zaten gitti. Sen buraya savunursun. Şöyle gel. Vurayım sen sana.
Barbarlar abi gittiği zaman şöyle değil, şuraya bir zehirleyelim. İyi vurduk bu arada. Vurduk vurduk.
Helal olsun be. Şey çok iyi çalıştı.
Abi adam oha!
Oha üç taca bak.
Lan ne oluyor?
Ben üç tacı görmüyorum. Oha ölmüyorlar da.
Şu an bilerek bir şey yapmadım. O ne, o ne lan öyle?
Aa benim iksirim olmuş. Allah belanı vermeyin ya. Bunun canını doldurmasın ya.
Abi o şifacı kadar gıcık gıcık, <laughs> gıcık bir şey var mı oğlum?
Gıcık. Ben vallahi hiç, hiç görmedim orayı. Hiç bakmıyorum.
Abi ben şunu durduramıyorum. Yeni attığın şey var ya. Onu durduramıyorum.
O da çok iyi. Güzel. Bir şey.
yüz seksene kadar indirdik. Bence iyi gibi.
Ne iyi oğlum, çok iyi. Ya şimdi yersin işte, yersin ya.
Zehirle şu bayağı. Hadi lan işte bu. Güzel. Onu fazla çalıştırtmazlar.
Şöyle vur. Hayır onu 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 helal olsun. Aa kanka. Biliyorum. Vurduk iyi.
Evet. Biraz kötü bir durum ama şu an.
Dur kanka şöyle atıyoruz.
Çünkü bayağı oldu. Bayağı kötü şu an.
Arkada Allah belanı görmüş ya orayı. Aa helal olsun. Şey vuruyor.
Şimdi bir şey yapacağım ama benim için çok tehlikeli olacak bu.
Çok iyi. Herhalde alıyoruz mu? Hayır almıyoruz. Doğru, ben bunu unuttum. Şöyle gelsen. Hayır buraya doğru gel. Şuraya doğru vur.
Yapma işte.
Aa nereye vuruyor?
Oy! Şaka mı lan bu?
Aa nereden vurdun sen?
Oradan vurdu lan o. Ay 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 ay. Bir dakika, ben bunu neden yaptım? Keşke yapmasaydım.
Şöyle gel. Vur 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 vur.
Kule hayır hayır hayır.
Evet çok güzel maç.
Abi ben
Abi.
nasıl tek attı? Kim vurdu benim kuleye?
Roket.
Hayır hayır, ondan önce.
Ee, arkada şey var. Ejderle şey vurdu.
Abi goblinler falan vardı ya, bu ne ya?
Goblin, Goblinlerin arkasında Goblin var ya, mızraklar.
Ama güzel maçtı, eline sağlık.
Güzel maçtı. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Çok güzel maçtı. Eray'a da teşekkür ediyorum videoma geldiği için.
Evet, bir şey değil.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.